Boşanmalar dedik. Şimdi ayrılıkların arkasında tabii çocuk olunca da yine sorunlar bitmiyor. Çocuk olmasa da boşanmalar konuşuluyor. Merve Boluğur ve Mert Aydın 40 günlük süren evlilikleri <laughs> ve ani kararla aldıkları boşanma kararı. Efendim VTR'miz var, ardından yorumlarımızda buradayız.
Yıldırım hızıyla başladı, yıldırım hızıyla bitti. Kocam dediği sevgilisi Mert Aydın'la nikah masasına oturan Merve Boluğur evliliğe sadece 40 gün mü dayanabildi? Güzel oyuncu ayrılık haberini nasıl duyurdu? Merve Boluğur bir dönemin iddialı oyuncusu, Muhteşem Yüzyıl'ın Nurbanu Sultanı, şimdilerin acemi şarkıcısı Boluğur'un sultanlıktan şarkıcılığa uzanan bir garip yolu.
Aşkım doya doya senin kalbini alacağım. Dediğimde de çıkarıp oynayacağım.
Merve Boluğur geçtiğimiz aylarda DJ Mert Aydın'la aşk yaşamaya başlamıştı.
Geçtiğimiz günde Murat Dalkılıç'ın hakkınızda bazı açıklamaları vardı.
Ne kadar çirkin bir hareket bu. Ne kadar çirkin bir hareket. Yanında erkek arkadaşın var. Sorunun farkında mısın?
Ona kocam dedi, jelibonum dedi. Herkes Merve'ye bu ne sürat Merve, dikkatli ol dedi. Ancak Merve Boluğur mutlu olmaya kararını vermişti. Murat Dalkılıç'la olan başarısız evliliğinin ardından yaşadığı aşklarda da yüzü bir türlü gülmeyen Boluğur Mert Aydın'a fena kapıldı. Öyle ki yeni bir sayfa açmak istediği çok belli olan Merve Boluğur, ilişkisi hakkında niyeti iyi veya kötü kendisini zıt yönünde düşünen herkese savaş açmaktan kaçınmayan güzel oyuncu
Geçtiğimiz günde Murat Dalkılıç'ın hakkınızda bazı açıklamaları vardı.
Ne kadar çirkin bir hareket bu. Ne kadar çirkin bir hareket. Yanında erkek arkadaşın var. Sorunun farkında mısın?
Mert Aydın'dan evlilik teklifi aldı. Evlilik hazırlığı sürecinde bütün haberlere kulak tıkadı. Çabaladı ve sonuç. Merve erdi muradına, biz çıkalım kerevetine. Çok konuşulan düğün sonrası da kocasıyla aşk paylaşımlarına devam eden Merve Boluğur, Aydın'a tapulu kocam dedi. Hal böyle olunca peş peşe gelen eleştirilerin ardından Boluğur'un takipçilerine tahammülsüzlüğü sert oldu. Evliliğinden sonra ani çıkışlarını bir nebze törpüleyen Merve Boluğur'un sansasyonel hayatını özlemi ağır basmış olacak ki ayrılık sinyallerini önceden vermeye başladı. Son zamanlarda eşiyle paylaşım yapmaktan kaçınan Boluğur'un bazı fotoğrafları da eşini keserek yayınlaması magazin kulislerinde ayrılık dedikodularını ortaya çıkardı. Dedikodular almış başını gitmişken güzel oyuncu cephesinden ayrılık açıklaması geldi. Murat Dalkılıç sonrası şans verdiği evlilikte yine aradığı mutluluğu bulamadı. Verilen karar sonrası Mert Aydın'ın düğün fotoğraflarını silmediği gözlerden kaçmazken Merve'den hamleler geldi. Düğün günü imza atılmadan değiştirdiği soyadından vazgeçti. Aydın soyadını kaldırdı. Boluğur sosyal medya paylaşımlarıyla adeta üzgün değilim dedi.
Yüzüksüz fotoğraf paylaşımlarıyla da evliliği kafasında tamamen bitirdiğini gösterdi. Aşktan yana yüzü bir türlü gülmeyen aşk bahtsızı Merve için sosyal medyada gelen yorumlarsa gündeme bomba gibi düştü. Anlaşılan Merve Boluğur bu aşk serüveninin mutsuzlarından olacak. Söz sizde ve yorumcularımızda.
Jelibonum kocam da kocam dedi evlenmeden önce. Sonra evlendi, muradına erdi dedik. Mutlu olur, hayatı da başka yöne evrilir, artık evlilik de iyi gelir, belki işleri de açılır dedik. Ancak bu manzara sadece 40 gün sürdü. Bazıları diyor ki hiç şaşırmadık, bazıları diyor ki nasıl olur, çok aşıklardı birbirlerine. Çok ilginç yorumlar da var sosyal medyada. Yorumlarda yazanlar diyor ki düğünde takılan takılar için evlenildi ve parayı kırıştılar bile yazan var. TikTok'ta yayın yapıp o kazançlarını ortak olarak bölüşüp ayrıldılar diyenler de var. Bu bir aşk birlikteliği değildi diyenler de var.
Yani
Merve'nin egolarından dolayı bu ilişkinin bittiğine dair iddialarda, yorumlarda geldi. Siz ne düşünüyorsunuz bu ani biten evlilikle ilgili?
ah be Merveciğim, ah be Merveciğim, biz sana o kadar bu yayınlarımızda söyledik. Acele karar verme, nedir bu telaşın? Sen zaten Allah aşkına bir evlilik yapmışsın. Yani bunu hiç mi o birinci evliliğinden bir tecrübe sahibi olmadın? Bir ders çıkarmadın. Sonra sen daha kariyerine odaklanmayı düşünürken nedir bu evlilik oyun? Yani evlilik bir oyun değil. Yani sen ne amaçla bu insanla bu düğünü yaptın? Yani kafamda bir sürü deli, deli, deli sorular var açıkçası.
Düğün de sponsorluydu bu arada söyleyelim.
Yani onu söyleyeceğim.
Yani ceplerinden 5 kuruş da harcamadılar yani bu hazırlık aşamasında.
Yani siz değil miydiniz daha düne kadar TikTok'larda işte yayın açıp da kocacığım kocacığım deyip de işte düğün yapacağız dilenci gibi el açıp para toplayan? Siz değil miydiniz düğünde fenomen arkadaşınızın boynundan böyle kopararak altını alan,
<laughs> Altını alan.
Ya.
sonra kamuoyunun baskısıyla vermek zorunda kaldığınız insanlar siz değil miydiniz?
Evet.
Yani ben şimdi bu ne periz bu ne rana. Ben buna şaşırdım mı şaşırmadım. Ben zaten açıkçası şunu söylemek istiyorum. Ben Merve Boluğur'un psikolojisinin sağlıklı olduğunu düşünmüyorum. Çünkü sağlıklı insanlar hayatlarıyla ilgili dönüm noktası oluşturabilecek kararları bu kadar çabuk almaz. Ölçer, tartar, biçer.
Evet.
Yani belli sıfatlara oturtmaz karşındaki insanı. Zaman zamandır bu. Yani bir arkadaşını bile seçerken, bir arkadaşın olarak birini görürken bile ona zaman verirsin, bir tanımaya çalışırsın, uzaktan bir bakarsın. Bu nedir, ne değildir?
Yani evlilik kavramını çocuk oyuncağına çevirdiler artık ya.
Çocuk oyuncağı hali. Bir de sen kaldı ki zaten bir evlilik geçirmiş, bunun tecrübesini yaşamış bir kadınsın. Hani derim ki hiç evlenmedin, gelinlik hayalim var, hevesim var, merak ediyorsun evlilik nasıl bir şey?
Doğru. Yani ikincide daha mantıklı bir karar verilir değil mi normalde?
Yaparsın. Daha mantıklı, hayır, daha sağlam ayağın yere basılıp koşarak değil, yavaş adımlarla yürüyerek, düşünerek hareket edersin.
Evet. Daha düşünerek.
O yüzden ben Merve Boluğur'un düşünce mekanizmasının sağlıklı çalıştığına inanmıyorum. O yüzden de onun acil şekilde varsa aile büyükleri bu işe el atsın. Varsa dostları etrafındaki bu kıza bir el atın. Bu kız sağlıklı kararlar verip sağlıklı düşünemiyor. Söyleyeceğim bu şu an için.
Şu sıralar hep ailesiyle bir arada değil mi? Boşandıktan
Evet.
Yani bilemiyorum.
sonra öyle bir imaj çiziyor.
Evet. Yılın en kısa süreli evliliği oldu. 40 gün. Hadisenin evliliği 5 ay sürmüştü. Ve Merve Boluğur'un bu evliliği bize kısa süren ünlüler dünyası kısa süren evlilikleri hatırlattı. Zerrin Özer, Murat Akıncı 36 saat sürmüştü evliliği. Özge Ulusoy, Ferruh Taşdemir bir gün sürmüştü evliliği. Hande Ataizi, Fethi Pekin 24 saat sürmüştü.
Bunu hatırlıyorum.
Ve Merve Boluğur'un evliliği, Mert Aydın'la evliliği de 40 günle bu kısa süreli evlilikler arasında ismini yazdırdı. Cemal Süreyya demiş ki, ünlü şair Cemal Süreyya, yüzü güzele 40 günde doyarsın, huyu güzele 40 yılda doyamazsın
Doyamazsın.
Ne güzel söylemiş ya.
demiş. Evet.
Ya işte esas olan budur.
Elbette birbirlerinin güzelliklerine, yakışıklı olmalarına vuruldular. Huylarına aldırış etmediler, önemsemediler ve sonunda da bugünü yaşıyorlar. Boşanma elbette artık alınmış bir karar ve gerçekleşecek. Ne yazık ki. Şimdi şeyi soruyorlar bir de, sen takıları dedim paylaşmışlar diye yazıyorlar, yorum yazıyorlar dedin ya.
Evet.
Mert Aydın'ın arkadaşı şarkıcı Aslı Hünel tam 10 tane tam altın takmıştı Merve'ye, geline.
Ne takılar takıldı, ne
O
Ya
takılar. Düğün de
takılar ne
ne oldu şimdi, ne
bedava.
oldu diye, ne olacak diye
olacak?
Ne olacak?
soru. Ama tabii artık gitti o takılar.
Bence bölüştüler onlar.
Bölüştüler değil mi?
Tabii bence daha düğün biter bitmez gerdek yatağının üstüne oturup bir sana bir bana, bir sana bir bana.
Çok fazla öyle yorum gelmiş zaten. Ay inanamıyorum ya.
Hatta belki de şunu demiş de olabilirler Merve. İki bana bir sana, iki bana çünkü ben senden daha meşhurum falan filan demiş de olabilir.
Öyle yapmışlar mıdır gerçekten ya?
Vallahi yapmışlardır, ben onu artık her şeyi bekliyorum yani. Tabii canım. Ya şimdi düşünsenize ya.
Bu kadar birbirini seven bir çift değil mi? Bu kadar diyelim paraları da yoktu.
Evet.
Bu kadar meşakkatli yollardan geçip o düğünü yapıp bu kadar çabuk harcayabilirler mi ya bu ilişkiyi veya bu evliliği?
Ben çok fazla böyle göze sokmaya çalışan ilişkilerin hep eksik olduğunu düşünüyorum. Ters psikoloji yapıyorlar. Kötü giden ilişkilerde çok iyiymiş gibi insanlara gösteriyorlar.
Ay ne kadar ağır bir yük.
Tam tersi iyi giden, değil mi?
Ne kadar ağır bir yük.
Aslında nasıl kendini kandırmak olmuyor mu bu şimdi?
Kendini kandırma, yani şimdi onlar insanlarını kandırdığını zannediyorlar ama kusura bakmasın ben kanmadım. Ben hiçbir
İşte geldiler, işte sonuca geldiler yani. Bugüne geldiler.
zaman için bu ilişkinin de evet.
Şimdi normalde 40 günlük bir çiftin ayrılacağı haberi yayınlanır mıydı? Hayır. Bebek ne zaman olacak deriz değil mi? Mesela çocuk ne zaman?
Herhalde. Evet.
Böyle haberler çıkar yeni evli bir çift için.
Tabii. Tabii. Tabii.
Zaten boşanacaklar mı diye biz konuşmaya başladık. Dedik ki bu boşanma gerçekleşir. Bu ayrılık zaten yani bugün yarın biter bu iş dedik.
Hayatım her zaman söylediğimiz şey bu. İlişkilerde birbirini tanımadan koşarak evliliğe gidersen böyle de hızlı yorulur.
Evet. Hızlı yorulursun.
Sosyal medyada da çok gırgır, bazıları çok gırgırı alıyor. Bu da Merve Boluğur'un kendisinden kaynaklanıyor.
Kendi tutumundan.
Bugüne kadar yaptıklarından kaynaklanıyor. Mesela Merve Boluğur'un ben Twitter adresi zannettim. O kadar güzel yapmışlar ki yani birebir aynısı gibi yapmışlar. Sosyal medyada bir tweet atmışlar oradan. Şöyle diyor: yine olmadı kızlar, geri geldim, yer açın.
<laughs>
Merve Boluğur'un ağzından Merve Boluğur atmış zannettim. Biraz inceleyince fake olduğunu anladım ama bunun gibi ne dalgalar ne gırgırlar sosyal medyada ve
Kimse ciddiye almaz ki artık.
şöyle de bir halk ozanı Hikmet Şahbantlı'nın bir türküsü var. Ona girip bakmanızı tavsiye ederim. Vıttır vızlık adamlar. Adam sandım fos çıktı, vıttır vızlık adamlar.
Ay onun şarkısını...
Niye?
Temiz sandık pis çıktı, vıttır vızlık adamlar. Yani bu hadiseyle Merve Boluğur'un ağzından söyleniyormuş.
Ay.
Onlar söylüyormuş bunu evlendikleri adamlar için.
Neden her şeyde adamlara şey yapmayalım yani?
Vıttır vızlık adamlar diye.
Şimdi biz dinledik mi Mert Aydın'ı acaba?
Sen abi yani neler yaşandığını.
Biliyor muyuz neler yaşadı mesela? Çift taraflı dinlemek lazım böyle şeylerde.
Tabii canım her şeyi de adamları yormayalım. Sen değil miydin düne kadar da kocacım kocacım deyip.
Sizler nasıl kadınsınız? Sizler nasıl kadınsınız?
Ay bir dakika.
Niye Merve'nin yanında durmuyorsunuz?
Merve ya duracağım şey olur dur ben Merve'ye kızıyorum.
Neden? Ya Mert Aydın'a sahip çık.
Ben kızgınım Merve'ye. Biz burada o kadar söylediğimizde bize demediğini bırakmadı.
Bırakın Mert Aydın'ı ben savunayım. Mert Aydın'ı biz savunayım.
Bak ne oldu?
Ay demediğini bırakmadı.
Demediğini bırakmadı bize.
Belki Mert Aydın bir şey yaptı.
O yüzden hiç nasihat falan yok.
Mert Aydın
Belki
Yok.
bakın eğer ortada bir suç varsa suç
onda
Evet.
ortağı da muhakkak Merve'dir. Eğer adam bir suç işlediyse o da ortağı.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Tek taraflı suç olmaz Bilal Beyciğim. Her %50 %50'dir.
Evet.
Ama Merve değil mi daha dün tanıdığı adamı kocacım kocam deyip başında gezdirip öyle deyip böyle deyip şimdi ne oldu kötü oldu?
adam güvendirdi belki.
Ne öyle de ne böyle de.
Adam güvendirdi belki.
Öyle güvenmeyeceksin işte bak çocuk değil bu.
Adam güvendi. Olur mu işte? Nereden bileceksin?
Zaten bu kız güven
Nereden bileceksin?
Değil.
Nereden bileceksin?
problemi olan bir kızdı. Nasıl bu kadar çabuk güvenebildi? Ben de bunu anlayamadım.
Ya
Ben de bunu anlayamadım yani.
Beyazıt Öztürk'e ve Hakan Altun'a Metiyeler düzüyorlar, helal olsun size diyorlar. Neden evlenmediğiniz şimdi çok daha iyi anlaşılıyor. Neden evlilikten uzak kaldığınız. Böyle Beyazıt Öztürk ve Hakan Altun içinde metiyeler var sosyal medyada yoğun bir şekilde.
Müzmin bekarlar. Değil mi?
Evet, müzmin bekarlar.
Müzmin.
Müzmin bekarlar ne iyi ettiniz de diyorlar.
Onların evlilik fobisi var bence. Yo, Cem Yılmaz evlendi ama o kadar da değil.
Cem Yılmaz da ne kadar evlenebildi?
Evlendi de ne kadar sürdü? Çocuk doğdu. Bitti biliyorsun.
Çocuk için evlendi.
Ne kadar evlenebildi? Cem Yılmaz evlendi ama ne kadar örnek olabildi? Bu arada yeni gelişme, Merve Boluğur'un ilk kocası Murat Dalkılıç, Sitare Akbaş'la sevgilisi, 2 yıllık sevgilisi Sitare Akbaş'la ayrılmışlar.
Evleniyor. Ha.
<laughs> Ayrılmışlar, birbirlerini takipten çıkmışlar. Birbirlerini takipten çıkmışlar. Murat
Ay, retro fena vuruyor ya. Ayrılan ayrılana.
Dalkılıç da boşa çıktı. Merve Boluğur, Murat Dalkılıç bir şey olabilir mi yeniden?
Yok.
Olamaz mı?
Yok yani
Ben bilmiyorum. Yani hiçbir şey bilmiyorum yani.
olur mu diyorsun?
Ya bak. Bak bir
Bilmiyorum diyor.
Bilmiyorum.
ihtimal sanki ha.
İki tarafın da kafalar çok karışık. Kimle olsalar olmuyor, tutunamıyorlar. Bir şey var yani.
Biliyorsunuz Murat Dalkılıç
Bir ihtimal daha var, o da ölmek mi dersin?
Yani ne olmaz dediklerimiz oldu yani. Yarım kaldıysa bir şeyler illaki bir araya gelirler.
Merve Boluğur için şarkılar yapmıştı. Şarkılar yapmıştı albümünde.
Bir zamanlar.
E olsun.
İki tane çok güzel
Öyle çok şarkılar yapanlar oldu. Şimdi neredeler?
Ya.
şarkılar yapmış Merve Boluğur için.
<laughs> Ah ah ya.
Niye olmasın? Olabilir belki. Ünlüler dünyasında neler olmuyor ki ya?
Ya öyle demeyin. Her şey ünlüler dünyasına yani bir tane örnek.
Gerçek hayatın kopyası. Gerçek hayatın kopyası.
Gerçek hayatta çok daha ağır dramlar oluyor. O ayrı bir şey de.
Ünlüler de diyor ki marjinal biz miyiz ya?
Bıttırvızlık adamlar.
Yani
Neler oluyor diyor. Çok da haklılar aslında.
yani.
Peki ünlüler dünyası demişken.
Şimdi böyle birkaç tane örnekle değerlendirmeyelim yani ünlüler
Tabii.
Bıttırvızlık
Tabii.
dünyası.
adamlar.
Evet.